Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8. sınıfın zorlanan konusu olan EBOB ve EKOK konusuna bakacağız. Öncelikle bakacağımız EBOB problemleri ve EBOB konusudur. Hemen konumuza geçiyoruz. En büyük ortak bölen EBOB. İki veya daha fazla sayının ortak bölenlerin en büyüğü EBOB şeklinde kısaltılır. İki şekilde gösterim vardır. EBOB parantez içerisinde AB ve genellikle biz bunu kullanırız. Veya bu şekilde gösterimi vardır. 20 ve 30 sayılarının EBOB'unu bulalım demiş. İki yol vardır. Ya bunun ortak bölenlerini bulursun tek tek. 20'nin ve 30'un. Ki bu çok zor olur yani ortak bölenlerini bulmak zaman alır. Zor olur demeyeyim ama zaman alır. Ve biz de sınavda zamanla yarıştığımız için genellikle bu yolu değil, ikinci yolu tercih ediyoruz. İkinci yolda da asal sayılardan en küçük asal sayılar başlıyoruz. 2, 3, 5, 7 şeklinde hangisine bölünüyorsa sayımı ona göre devam ettiriyorum. EBOB'da şartım ikisinin de ortak bölen olması. Yani benim asal sayım veya buradaki ortak bölenim ikisini de aynı anda bölecek. 20 ve 30'u aynı anda bölüyorsa ben ne yapıyorum? İkisini de böldüğü için bu EBOB'tur diyorum. Bunu EBOB'a alabilirim diyorum. Hemen aşağıdaki sorularımıza bakalım. Aşağıda verilen sayıların EBOB'unu bulunuz demiş. 120'nin ve 48'in EBOB'unu birlikte bulalım. 120 ve 48. Bakıyorum ben. İkisi de çift sayı olduğu için en küçük asal sayım neydi? 2 idi. Daha sonra gelen neydi? 3. Daha sonra 5, 7, 11 şeklinde gidecek. Ve ben genellikle 2, 3, 5, 7'yi kullanırım. En sık kullandığım 2, 3, 5'tir. 7 de ara sıra kullanırım. 11'i de nadiren kullanabilirim. Diğerlerini de kullanırım. Ama en sık kullandığım 2, 3, 5 ve 7'dir. Şimdi en küçük asal sayım 2. Bakıyorum bu çift, bu da çift. Çift sayılar ne yapıyordu? 2'ye bölünüyordu. 2'ye bölünür. 60, 24. Yine çift sayı olduğu için 2'ye bölünür. 30, 12. Yine çift sayı olduğu için 2'ye bölünür. 30'un yarısı 15, 12'nin yarısı 6. Bakıyorum bu çift sayı, bu tek sayı 15 ve 6. 15 neye bölünür? 3'e veya 5'e bölünür. 6 2'ye veya 3'e bölünür. O zaman buradan ortak ne gelir? 3 gelir. 15'i 3'e böldüm 5. Bunu 6'yı 3'e böldüm 2. Yani 5 ve 2'nin artık ortak böleni gelmeyeceği için ben bunun EBOB'u ne diyorum? 3 tane 2 ve 1 tane 3 diyorum. Yani bu nasıl yazılır? 2'nin kübü çarpı 3 şeklinde yazılır. 2'nin kübü kaçtır? 8'dir. Çarpı 3 dedim. Burası kaç yaptı? 24 yapmış oldu. Bakıyorum yan tarafımda 3 tane sayım var. Ben 16'yı ve 50'yi ayrı alıp 50'yi ve 63'ü ayrı alamam. 3 tane sayım varsa üçünü de aynı anda alırım. Çünkü üçünü de aynı anda bölen bir sayı var mı ona bakacağım. EBOB budur. Yani üçünü de aynı anda bölen sayı. 16'nın, 50'nin ve 63'ü aynı anda bölen sayılara bakacağım. Şimdi 16 çift sayı 2'ye bölünür. 50 çift sayı 2'ye bölünür. 63 çift sayı olmaz, 2'ye bölünmez. 16 3'e bölünmez. 50 3'e bölünmez. 63 3'e bölünür. 16 5'e bölünmez. 50 5'e bölünür. 63 5'e bölünmez. Yani 16 neye bölünür? 2'ye bölünür. Tamamıyla 2'ye böldüm 8. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1. Yani 16'nın bölenleri tamamıyla nedir? 2 olduğu için ben ne diyorum? Burada da 63'ü hiçbir zaman 2'ye bölemeyeceğim için 16, 50 ve 63'ün EBOB'u yoktur diyorum. EBOB'ları yoktur, ortak bölenleri yoktur diyorum. 18 bölü A artı 30 bölü A işleminin sonucunun doğal sayı olması için A doğal sayısı en fazla kaç olabilir demiş. Yani benden ne diyor? 18 ve 30'un EBOB'unu al diyor. Ortak bölenlerini alıyoruz hemen. En büyük ortak böleni. İkisi de çift, 2'ye böldüm 9. İkisi de çift, 30'un yarısı 15. Şimdi bakıyorum bu tek, bu da tek. O zaman 2'ye bölünmez. Bir sonrakine bakıyorum. 9 3'e bölünür mü? Bölünür. 15 3'e bölünür mü? Tabii ki de bölünür. 9'u 3'e böldüm 3, 15'i 3'e böldüm 5 kaldı. Buradan sonra gelmeyecektir. Ortak bölen gelmeyeceği için burada bitirdim. Sonuna kadar devam ettirmeme gerek yok. EBOB'unu bulduğum için benden EKOK isteseydi sonuna kadar devam ettirirdim. Ama benden EBOB istediği için ortak bölen bittiğinde bölmeyi de durdurabilirim. 3 çarpı 2 kaç yaptı? 6. Yani A doğal sayısı en fazla kaç olabilir? 6 olabilir diyoruz.
Birazcık küçültelim, iki soruyu da görelim. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. 120 ve 144 sayılarını kalansız bölebilen en büyük doğal sayıyı bulunuz demiş. 120'nin ve 144'ün neyini alıyorum? EBOB'unu alıyorum. İkisi de çift sayı. Çift sayı olduğu için ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. 60 ve 72. İkisi de çift sayı 2'ye bölmeye devam ettiriyorum. 30, 36. İkisi de çift sayı devam ettiriyorum. 30'un yarısı 15, 36'nın yarısı 18. 18 çift sayı, 15 tek sayı. Bu sefer ne yapıyorum? İkisi de 2'ye bölünmeyeceği için bir sonrakine bakıyorum. 15 3'e bölünür mü? 18 3'e bölünür mü? İkisi de 3'e bölüneceği için 3'e devam ettiriyorum. 15'i 3'e böldüm 5, 18'i 3'e böldüm 6. Buradan sonra ortak bölen gelmeyeceği için burada bitirdim. Ve benim EBOB ortak bölenlerim, yani ikisinin de ortak bölenlerim ne oldu? 2'nin kübü çarpı 3 oldu. 2'nin kübü kaçtı? 8 çarpı 3 eşittir. Bunların EBOB'u kaç yaptı? 24 yapmış oldu. 80 ve 96 santim uzunluğundaki iki ip eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Bu parçaların uzunluğu en çok kaç santim olabilir demiş. Ben yine 80 ve 96'nın neyini alıyorum? EBOB'unu alıyorum. 80'i 2'ye böldüm. İkisi de çift sayı olduğu için 2'ye bölünür 40. 90'ın yarısı kaç yapacak? 48. İkisi de 2'ye bölünür. 20, 24. İkisi de 2'ye bölünür. 10, 12. İkisi de 2'ye bölünür. 5 ve 6. Buradan sonra ikisinin de ortak böleni gelmeyeceği için bitiriyorum. Sonuna kadar devam ettirmemin bir mantığı yok. Çünkü zamanla yarışıyoruz. Bu yüzden bizim için her saniye önemli. Kaç tane 2 var? 1, 2, 3, 4 tane 2. Yani 2 üssü 4 yaptı. 2 üssü 4 kaçtı? 16. En çok kaç olabilirmiş? 16 santim olabilirmiş diyoruz. Şimdi geldik EBOB problemlerine. EBOB problemleri birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde cümle geçiyorsa benden EBOB istiyordur. İkişerli, üçerli gruplara ayrılıyor veya ilk nöbeti pazar günü tuttu, bir dahaki nöbeti ne zaman tutar gibi sorular EKOK problemleridir. Büyük torbalardan küçüklere ayırıyorsam EBOB'tur. Büyükleri küçüklere ayırıyorsam EBOB'tur.
Poşetler en çok 20, 24 ve 30 kilogram ağırlığındaki iki çuval pirinç birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıkta poşetlere doldurulacaktır. Poşetler en çok kaç kilogram olmalıdır? En az kaç poşet gereklidir demiş. Şimdi burada iki tarz sorun var. EBOB'da poşetler en çok kaç kilogram olmalıdır sorusunda ben sadece EBOB'unu bulduğumda cevabı bulmuş oluyorum. En az kaç poşet gereklidir dediğinde önce EBOB'u buluyorum. Sonra bulduğum sonuçtan ne yapıyorum? Buradaki yukarıdaki sayılarımı bölüyorum ve kaç poşet gerekli olduğunu bulmuş oluyorum. Yani 24'ü 6'ya böldüm 4, 36'ya böldüm 5, 4 artı 5 toplamda kaç tane poşet gerekliymiş? 9 tane poşet gereklidir diyoruz. Şimdi devam edelim. Alta doğru iniyorum ve sorularıma bakıyorum. 36 litrelik ve 42 litrelik zeytinyağı birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Bu iş için en az kaç şişe gereklidir? Benden neyin istiyor? EBOB istiyor. En az kaç şişe gereklidir diyor. O yüzden ne yapacağım? 36'nın ve 42'nin öncelikle EBOB'unu bulacağım. X de çift olduğu için 2'ye böldüm 18. 2'ye böldüm 21. Şimdi 18 çift sayı, 21 tek sayı. İkisi 2'ye bölünmez. Ben ikisinin ortak bölenini arıyorum EBOB'da. Hiç devam ettirmeme, 2'ye bölüp bu 18'i devam ettirmeme gerek yok. Bir sonrakine geçtim. İkisi de 3'e bölünür mü? Bölünür. 6, 7. Buradan sonra ne olacak? Gelmeyecek. Bitirdim. Yani bu 3 çarpı 2. Bu kaç yaptı? EBOB'ları kaçmış? 6'ymış. Ama bana diyor ki en az kaç şişe gereklidir diyor. Bu bulduğum benim 6 litrelik şişelere koyabilirim demek EBOB. Yani ben 36 litrelik ve 42 litrelik yağlardan ikisinin de 6 litrelik olarak poşet yani şişelere ayıracağım demektir. Her şişe 6 litre olacaktır demektir. Benden en az kaç şişe gereklidir diyor. Yani ne yapacağım? 36'yı 6'ya böleceğim. 42'yi 6'ya böleceğim. 36'yı 6'ya böldüm 6, 42'yi 6'ya böldüm 7. Bunun ikisinin toplamını istiyor. 7 artı artı 6 kaç yaptı? 13. En az kaç şişe gereklidir diyor. En az 13 tane şişe gereklidir diyorum. Şimdi ikinci soruma geçiyorum. Dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına köşelere de ağaç gelmesi şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bu iş için en az kaç ağaç gereklidir demiş. Şimdi öncelikle ne yapıyorum? 20 ve 16'nın EBOB'unu bulalım.
O aradan çıksın. 20 ve 16 ikisi de çift sayı olduğu için 2'ye böldüm 10, 8, 16'nın yarısı. Tekrar 2'ye böldüm 5 ve 4. Buradan sonra gelmeyecektir. Çünkü 5'i 5'e bölerim 1 bulurum. 4'ü de 2 defa 2'ye bölerim 1 bulurum. EBOB'ları ne oldu? 2'nin karesi. 2'nin karesi kaç yaptı? 2'nin karesi 4 yaptı. Yani en az 4 metre aralıklarla ağaç dikilecektir demek bu EBOB. 20'yi ve 16'yı ne yapacağım? İkisini de 4'e böleceğim. Çünkü bana ağaç sayısını soruyor. 20'yi 4'e böldüm 5, 16'yı 4'e böldüm 4. Yani buraya 5 tane ağaç, buraya 4 tane ağaç. Bunun karşısına da 4 tane ağaç, bunun karşısına da 5 tane ağaç olacak. Çevresini topluyorum şu an. 2 tane 5'i topluyorum 10. 2 tane 4 de 8 yaptı. Toplamda kaç ağaç gerekliymiş? 18 tane ağaç gerekliymiş diyorum. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Ali Bey dikdörtgen şeklindeki odasına kare şeklinde eş büyüklükte fayanslar döşetecektir. Fayansların bir kenarı en fazla kaç santimdir? En az kaç tane fayans gerekir? Öncelikle EBOB'unu buluyorum 35 ve 42'nin. Şimdi bakıyorum her ikisi de 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölünmez. Neye bölünür her ikisi de? 7'ye bölünür. 7'ye bölündüğü için 35'i 7'ye böldüm 5, burası 6. Başka da burada ortak bölen gelmeyeceği için bunun EBOB'u kaçtır diyorum. EBOB 7'dir diyorum. En fazla kaç santimmiş fayansların bir kenarı en fazla 7 santim diyorum. Şimdi 42'yi 7'ye bölüyorum. 35'i 7'ye bölüyorum. 42'yi 7'ye böldüm 6. 35'i 7'ye böldüm 5. Burası 6, burası 5. Karşılıklı kenarlar olduğu için burası 5, burası 6. En az kaç tane fayans gerekir diyor. 12 artı 10. En az kaç tane fayans gerekecek? 22 tane fayans gerekiyor diyorum. Bir sonraki videomda EBOB yeni nesil problemleri çözeceğiz. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.